Taksim iki. Galaksilerin merkezi şu fena aleminin özünde patlayan acılı yıldız. Yaşam kadar yoksuldu aşk ki sevda yetinmiyor sevdayla ve artık melekler kırpıp tüylerini noksan kanatlarla serpiştiriyor yıldız ölülerini boşluğa. Kalbime yasladığım keman, büyülü tınısına metal kokular sızdırırken incinmenin böylesi. Melek kalbinde patlayan acılı yıldız ve kanayan dize. Ah! Kıymetlim, bırak artık ses kayıtlı mesaj yollama. Her sözcüğün yüreğimin zırhına bir kara delik. Son bulsun bu dara almalar. Vur artık beni en kanayan dizemden. Ah! Ki apşar çağıltısı ve su sesiydin kuytumda akan, künhüme vakıf hekim ırmağı. Ve şırıltısına kapadım gözlerimin kan çanağını, şelale hırsızı nazarın, yüksekten aşağı akan tepe taklak yaşamda, canımı yaktığından habersiz çokluğunla, hiç az düşkünün değildim ki senin ve kabirde çürüyen en son tense, ömrümce taşırım bakışının izlerini yüzümde.
Ah şimdi herkes kendi yükünü taşısın. Sonunda bölüştük kederi. Turuncu gülüm, turuncu gülüm, turuncu gülüm. Nefessiz kalmış bir saat kapaklanıyor acele vedamıza. Gözlerimden gemiler devriliyor kırmızı sulara. Sarıl, sarıl, sarılma vakti geldi ve bu tasalı musafahasızlığa bakma ağladığıma. Ağlak bir güvercinim ben. Keklik olmaktan uyandırdığın o güvercin ki, bozkırından koparılmış ve ellerin yurdunda garipler garibi, sürgün diyarında yüreği pas içinde. Kaldır ayrılığın perdesini hekimim. Gözlerimiz son kez kamaşsın ayniyetle. Göz bebeklerimiz hicapla yere baksın. Uzun sürmez bilirsin zaten efsunkar muhabbetler. Hızır İlyas tepesinde bir yetimhane türküsü gibi şimdi ayrılık. Kızıl yaprakları katmer katmer ayrılıp mendile sarılmış goncanın kış ikindisi akşam ayazında gözyaşıyla ıslak kaldırımlara bırakılan bir gül dalı gibi terk edilmiş ve ıssızım. İdeolojisi olmaz ayaklar altında kalmanın ve ah ki evrensel bir buğu gibi göz pınarlarında ölümsüzlüğe mütemayil bir nefesken ve kendisinden gayrısını istemez bir kafes müstakili ve insanın hayatta bir kere öleceğine kaniyken sadece tomurcuk gülleri değil, baharın en tazesini getirdin sen bana ve bir ölüyü dirilttin. Her yanım kan kızılı gül içinde.
Şifa bekleyişlerinde yorgun düşenler, sevilmeyi itham ederler gafillikle, yatalaklık yakıştırırlar kötürümce. Oysa beşerce korkular her dem kamçılanarak yenilenir ve her dem gençtir, körpedir, diridir, var olmak umudu. Ve hasret yürekte ince bir sızıdır ayrılıkta ve unutmak da, susmak da meşke dairdir. Unutturan mey olsun yeter ki. Bir var, bir yok değil. Hem var, hem yoktur. Bulup bulup yitirmeler. Kan gölüne dönmüş, geceden kalma bal gözlerin, ak ak oluşunu gördüm. Şafakların söküşüdür, sırra kadem basmış yarenden, arta kalan hatıralarda yaşamak. Tan yeridir, zuhuratın içinde kalmaktır, yürek kovuklarında ve meydan ortasında tenhalıktır. Çölde gölgelik vehmi, sağanak altında duldadır özlemek. Ah! Nice çimenli tepeler, nice yanık buğday tarlası yollardan ve nice yangınlardan, aylardan sonra halsizce çömelip ağlamaya dahi mecalsiz, beklemekteyiz haber alabilmeyi bimarhaneden. Ki tutsun elimizden diye aşk uçurum kıyısında. Ki beni mahbub mu sandın sevgili hekimim? Senden de benden de öte ve bizden ziyade pusuladır muhabbet. Rotasız ve yolda kalmış yalnızlara, yedi yöndür aşıklara vuslat çilesi. Ah!
Neyi aşk sandığını unutmuşsan, hafızasız kalmışsa yüreğin ve nazarında değilse artık zaman, çağdaşısın demektir erenlerin, yara almış bir zarif lisansındır. Günaydın ey zakir, boncuk boncuk ter içinde ve susuz geceden sonra sabahına merhaba. Olmazsan olmaz, sen olmazsan olmaz, kuşlar konmaz dallarıma ve iyi gelmez kasvetime denizden esen rüzgar. Canımsın, yoldaşımsın, sırdaşımsın, son çare hekimim. Görüyorsun ki yaşıyoruz aynı istikametli bir mefkurede. Gün be gün derdine dert ekleme de, sürsün sonsuza dek hüzünlere sarılı, mutlu mesut bahtiyar, diyar diyar, taksim taksim şarkımız. Ah!